Arkadaşlar merhaba. Her yönüyle Kali Linux eğitimine hoş geldiniz. Bu videoda parola saldırıları araçlarından Cewl'i inceleyeceğiz. Cewl, hemen Kali Linux 2017.3'e geçiş yaptım. Uygulamalar, parola saldırıları ve Cewl diyerek programımızı çalıştırıyoruz. Bu programın yaptığı işlem web sitesi üzerindeki şifre olabilecek kelimeleri toplamak. Hemen örneğimizi gerçekleştirelim. Cewl boşluk. Burada site adresini belirtiyoruz. www.ridecards.com diyorum. Boşluk bırakıp -e parametresini eklersek buna mail adreslerini de tespit eder. Onu ekleyelim. -o parametresiyle de bunun kaydedileceği noktayı belirtiyoruz. Root, desktop, site, şifreler diyelim. .txt dedim. Enter diyerek işlemi başlatıyoruz. Bize bir uyarı verdi. Yani daha doğrusu programı çalıştırmadı. -e parametresi, -o parametresi. Şu parametrelerin yerini değiştirelim. Parametreyi en sona alıyorum. Enter dedim. -o demişim, yanlış oldu. -v olacaktı bu. V parametresiyle belirtiyoruz bunu. Enter dedik. Dosyamız oluştu. Şimdi site üzerindeki şifreleri, daha doğrusu şifre olabilecek kelimeleri yakalamaya başladı. Bir word list aracı oluşturma, word list oluşturma programı bu Cewl. Site üzerindeki şifre olabilecek bütün kelimeleri topluyor ve bize liste halinde txt dosyamıza bunu kaydediyor. Ama şöyle bir eksiği var. Çok yoğun kelime bulunan sitelerde işlemini tamamlayamıyor ve çöküntüye uğruyor. Yani bir forum sitesinde denemeye kalktığımızda orada çok fazla kelime olduğundan dolayı program işlevini yerine getiremiyor. Bu da aklınızda bulunsun. Bunun sonucunu bir görelim. Sonrasında bir de bizim forum üzerinde deneyeceğiz. İşlem bir dakika içerisinde tamamlanacak diye bekliyorum.
Bu bekleme ilerleme esnasında bize herhangi bir şey yansıtmıyor. Hani %3 ilerledi, %5 ilerledi gibi bir durum söz konusu değil. Burada donduğunu falan düşünmeyin. Beklemeye devam edin. Sonuçlandığında evet, sadece bitirdi ve bize yeniden komut sırası geldi. Hemen dosyamızı kontrol edelim. Görüldüğü gibi site üzerindeki şifre olabilecek kelimeleri toplamış ve buraya kaydetmiş. En altta da mail adresinin -e parametresini eklediğimizden dolayı mail adreslerini de burada tespit etmiş ve listenin sonuna eklemiş. Bir de bunu forum üzerinde denemeye kalktığımız zaman dediğim gibi işlevini yerine getiremiyor. Hemen Cewl diyelim. www.pcdunyasi.tv diyelim. -v parametresiyle root desktop PC dünyası şifreler olsun. Txt -e parametresini de mail adresi için ekliyoruz. Enter dedik. Program başladı ve hemen sonlandı. Şöyle tıkladığımız zaman da bize herhangi bir veri döndürmedi. Bu çöküntüye uğramış oldu programımız. Forumlarda bu işlem bu yeterli olmuyor. Yani veri elde edemiyor. Daha çok normal siteler, bir iş yerine ait site olabilir. Yani bir kurumsal site olabilir veyahut da bir şahıs sitesi de olabilir. Yani sadece sayfaların bulunduğu, normal site sayfalarının bulunduğu biraz küçük boyutlu sitelerde kullanılan program sitedeki kelimeleri toplayarak bir word list oluşturuyor. Ve bu word list kullanılarak kaba kuvvet saldırısı gerçekleştirilebiliyor. Umarım konu anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.